Merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimizde yeni bir üniteye başlıyoruz. Bitki biyolojisi olarak işleyeceğimiz ünite oldukça geniş. Bitkilerin dokularından bitkilerin üremesine kadar birçok farklı şeyden bahsedeceğiz. İlk olarak ele alacağımız husus bitkilere genel bir bakış. Tohumlu bitkilere genel olarak baktığımızda bir toprak üstünde görünen bir kısım görüyoruz. Bir de toprak altında bulunan bir kısım görüyoruz. Dolayısıyla toprak üstü ve toprak altı diye isimlendirdiğimiz iki farklı sistem var tohumlu bitkilerin. Toprağın altında kalan bizim görmediğimiz sisteme biz kök sistemi ismini veriyoruz. Kök sisteminde ana kök, yan kök veya emici tüyler gibi değişik kısımlar söz konusu. Sürgün sistemi adını verdiğimiz toprak üstünde kalan kısım ise çiçek, yaprak, tomurcuklar, meyve gibi kısımlardan, gövde gibi kısımlardan oluşmaktadır. Tohumlu bitkilerde genel olarak iki tane sistem olduğunu söyleyebiliriz. İlk başlığımız bitkisel dokular. Bitkisel dokular konusuna başlamadan önce şöyle dokularla ilgili bir hatırlatma yapalım. Doku neydi? Doku bir canlının aynı işi yapmak için şekil bir araya gelmiş, özelleşmiş, şekil yapı büyüklük bakımından birbirine çok benzeyen hücre gruplarına doku diyorduk. Dokular bir araya gelerek canlıda organları oluşturuyor. Organlar bir araya gelerek farklı sistemleri, bir sürü sistemde bir araya gelerek canlı organizmamızı oluşturuyor. Hatırlarsanız eğer bunları. Biz bitkisel dokular ve hayvansal dokular olarak iki başlık altında dokuları inceliyoruz. Tabii hayvansal dokular daha sonra anlatılacak olan bir konu. Her bir doku çeşidine baktığımız zaman doku çeşidindeki hücrelerin biraz önce de söylediğimiz gibi kendine ait karakteristik büyüklükleri, karakteristik bir şekilleri olduğunu görüyoruz. Kendi içerisinde farklı bir düzene sahip olduklarını görüyoruz. Burada dokuların hücrelerinde tabii hepsi birbirine çok benzeyecek diye bir şey yok. Sonuçta farklı dokuların bir dokunun içerisinde farklı hücre şekilleri olduğunu da görüyoruz. Burada dokunun içerisinde canlı hücreler olabileceği gibi ölü hücreler olduğu veya hücre dışarısında hücresel olmayan yapıların olduğunu da söyleyebiliriz. Bitkisel ve hayvansal olarak dokuları iki farklı ana gruba ayırabiliriz. Bitkilere baktığımız zaman bitkinin kök, gövde, yaprak, çiçek gibi organları dokulardan oluşmuştur. Biraz önce söylediğimiz gibi dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemi, sistemlerde canlının kendisini oluşturuyordu. İşte bitkilerde bu kök, gövde, yaprak, çiçek gibi organlarımızın hepsi dokulardan oluşuyor. Bitkisel dokuları dört başlık altında inceleyebiliriz. Bunlar meristem doku, temel doku, iletim doku ve örtü doku olarak. Bunlardan ilk başlığımız meristem doku. Meristem dokunun bir ismi de bölünür doku olarak söylenebilir. İsminden de anlaşıldığı üzere mitoz bölünmeleri gerçekleştiren bu dokumuz bitkide büyümeyi gerçekleştiriyor. Mitoz bölünmeler çok hücreli canlılarda ne anlama geliyordu? Hücre sayısı artışı canlının büyümesi anlamına geliyordu. Mitoz bölünmeler çok hücreli. Bitkilerde çok hücreli canlılar olduğu için bu mitoz bölünmeler bitkide büyüme anlamına geliyor. Enine ve boyuna büyüme meristem doku tarafından gerçekleştirir. Meristem doku hücreleri Sürekli bölünme kabiliyetinde olduğu için yaşlanmaya vakit bulamıyor. Yani bunlar genç bitki hücresi özellikleri gösteriyor diyebiliriz. Genç bitki hücresi özellikleri gösteriyor. Neydi bu genç bitki hücresi özellikleri hatırlayacak olursak? Bu hücreler genelde küçük, ince çeperli, çünkü zamanla üzerine madde birikimi olacak kadar büyümeye vakitleri olmuyor. Bol sitoplazmalı, büyük çekirdekli ve çekirdekleri hücrenin ortasında. Kofulları ya çok küçük, madde birikmediği için ya da olmadığını da söyleyebiliriz bazıları için. Metabolizmaları oldukça hızlı ve hücreler arasında boşluk bulunmayacak kadar az diyebiliriz. Bunlar nedir? Bunlar meristem doku hücrelerinin genel özellikleridir diyoruz. Hayvanlardan farklı olarak bitkilerdeki meristem dokunun varlığı yaşamı boyunca sürmektedir. Yani bitkinin hayatta kaldığı süre içerisinde meristem dokunun aktif olduğunu söyleyebiliriz. Bu da ne anlama geliyor? Bu da meristem dokunun hayat boyu büyümeyi sağladığı, yani dolayısıyla bitkilerde büyümenin sürekli olarak gerçekleştiği ve sınırsız olduğunu söyleyebiliriz. 600 yıllık çınar ağacı, bunda dahi büyüme gerçekleşiyor mu? Evet, çünkü meristem dokuları canlı ve hayatta mitoz bölünmelerle hala da bitkide büyümeyi sağladığını söyleyebiliriz. Meristem dokuyu biz iki farklı şekilde sınıflandırabiliriz. Bunlardan birincisi bulunduğu yere göre sınıflandırma, bir diğeri ise kökenine göre sınıflandırma. Aslında burada bahsedeceğimiz şeyler aynı şeyler fakat farklı iki bakış açısından bahsedeceğiz. İlk olarak bulundukları yere göre, yani bitkide nerede bulunduğuna göre sınıflandıracak olursak, buradaki uç kelimesinden de anlaşıldığı üzere apikal meristem, yani uç meristemi bitkinin uçlarında. Bitkinin ucu neresi? Bir gövde ucu var, bir de kök ucu var. Dolayısıyla apikal meristem bitkinin kök ve gövde uçlarında bulunan ve bitkinin boyuna uzamasını, boyca uzamasını sağlayan meristemdir diyebiliriz. Bir diğeri ise yanal kelimesinden anladığımız üzere bitkinin gövde ve kökünün yan kısımlarında bulunarak bitkinin enine büyümesini sağlayan, kök ve gövdesinde enine büyümesini sağlayan dokuya da lateral meristem ya da yanal meristem diyoruz. Bu bahsettiğimiz iki ayrım neye göreydi? Bu dokunun bulunduğu, bitkide bulunduğu yere göre isimlendirmiştik. Bir de olaya kökenlerine göre bakacak olursak biraz önce söylediğimiz aynı şeyi farklı bir bakış açısıyla söylüyoruz. Birincil meristem, primer meristem bitkide tohum toprağa düştükten sonra, tohumlu bitkilerden bahsediyoruz. Tohum toprağa düştükten sonra ilk aktif olan meristem primer meristemdir. Primer meristem nedir? Biraz önce uç meristemi diye öğrendiğimiz meristem primer meristemi oluşturuyor. Yani bitkinin boyuna büyümesini sağlayan meristem olduğunu söyleyebiliriz. Bitkinin boyuna büyümesi nerede gerçekleşiyor demiştik biraz önce? Gövde ucu ve kök ucunda olduğunu söylemiştik. İşte bu üç kısımlarda bulunan hızlı mitoz bölünmelerin olduğu yerlere biz büyüme noktası diyoruz. Gövde ucundaki büyüme noktası ve kök ucundaki büyüme noktaları. Bu büyüme noktalarında hızlı mitoz bölünmeler gerçekleşerek bitkinin boyca büyümesi sağlanır. Eğer bu büyüme noktaları zarar görecek olursa bu mitoz bölünmeler sekteye uğrar ve bitkinin boyca büyümesinde problem yaşanır. O yüzden bu noktalar korunuyor. Nasıl korunuyor? Köke baktığımız zaman kökte kaliptra dediğimiz yapı toprak içerisinde kök büyürken taşın ve oradaki sert ortamın büyüme noktasını parçalamasını ya da zedelemesini engelliyor. Kaliptra dediğimiz yapı. Kaliptra dediğimiz yapı tahribata uğradıkça alttan meristem doku tarafından bölünerek sürekli takviye edilmekte. Büyüme noktasının ortamla teması engellenmektedir diyoruz. Büyüme noktasının dalların ucuna gelindiği zaman genç yapraklar tarafından korunduğunu görüyoruz. Genç yapraklar dal ucundaki kısımları koruyarak bitkinin boyca büyümesini sağlar diyoruz. Sekonder meristem ise, yani ikincil meristem dediğimiz yapı ise biraz önce lateral meristem olarak ifade ettiğimiz, yani yanal meristemden bahsediyoruz. Farklı bir bakış açısı. Kökenine göre değerlendiriyoruz burada. Sekonder meristemin özelliği şu. Biraz önce ne dedik? Primer meristem tohum toprağa düştükten sonra ilk bölünmeye başlayan ve hayatı boyunca da bölünen bir yapıdır. Sekonder meristem ise primer meristemin farklılaşması ile oluşan ve daha sonra hormonların etkisi ile bölünme özelliği kazanan bir yapıdır. Yani sekonder meristemde sürekli bir bölünme yok, belli dönemlerde bölünmeler vardır. Bu bölünmelerin kontrolü nasıl gerçekleşir? Hormonlar tarafından gerçekleşir. Ama sonuç itibariyle bu sekonder meristem dediğimiz yapı hormonların etkisiyle de olsa sonuçta bölünebiliyor mu? Evet, bölünebiliyor. Büyümeyi sağlıyor mu? Evet. Nasıl büyümeyi sağlıyor? Lateral meristemde olduğu gibi enine kalınlaşmayı, diğer bir ifadeyle enine büyümeyi sağlıyor diyoruz. Sekonder meristem enine büyümeyi sağladığına göre acaba hangi bitkilerde vardır? Tek yıllık bitkilerde buna ihtiyaç var mıdır? Tek yıllık bitkiler, otsu bitkilerde enine büyümenin olmadığını görüyoruz. Bir yıllık sadece boyca büyüme, enine kalınlaşma diye bir şeyden bahsedilirse de onu da meristemin gerçekleştirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla çift çenekli çok yıllık bitkilerde kökün ve gövdenin enine büyümesi sekonder meristem tarafından gerçekleştirilir. Kimdir sekonder meristemler? Kambiyum ve mantar kambiyumu diye ifade ettiğimiz iki tane sekonder meristemimiz var. Burada kambiyum diye bahsettiğimiz bitkilerde yaş halkalarını oluşturan damar kambiyumu veya vasküler kambiyum diye geçen kambiyum. Mantar kambiyumu ise bitkinin en dışında ağaçlara dokunduğumuz zaman o dokunduğumuz kısımları oluşturan, alttan bölünerek oluşturan mantarlaşmaya sebep olan mantar kambiyumu olduğunu söyleyebiliriz.
Kambiyum bitkinin enine kalınlaşmasını sağlar. Nasıl kalınlaşmasını sağlıyor kambiyum dediğimiz yapı? Mitoz bölünmeler ile belli dönemlerde iletim demetlerini oluşturuyor. İletim demeti daha önceden de hatırlayacağınız üzere floem yani soymuk boruları, ksilem yani odun boruları. Bunu ayrıyeten iletim doku adı altında daha sonra tekrardan anlatacağız. Bakınız burada damar kambiyumu dediğimiz kambiyumu görüyorsunuz. İşte bu kambiyum dışa doğru floemleri, içe doğru ksilemleri oluşturarak bitkinin enine büyümesini sağlıyor diyoruz. Mantar kambiyumu ne yapıyor? Mantar kambiyumu bitkideki mantar tabakasının içerisinde bulunuyor ve hücreleri oluşturuyor. Mantar dokuyu oluşturan hücreleri oluşturuyor mantar kambiyumu. Bu mantar dokunun en dış kısmında kalan hücreler zamanla içeriden artık besin gelmemesinden dolayı ölüyorlar. Ve bir gerilim meydana geldiği için dışa doğru sürekli mantar kambiyumun, şurada gördüğünüz mantar kambiyumun hücre bölünmesini gerçekleştirip yeni hücreler üretmesinden dolayı dış kısma doğru bir gerilim meydana geliyor. Bunun neticesinde en dış kısım ölüyor ve parçalanıyor. Yani mantar kambiyumunun en dış kısımdaki hücreler zamanla ölerek parçalanır. Bu kısma biz peridermis ismini veriyoruz. Örtü doku kısmında buna tekrardan değineceğiz. Temel doku ikinci dokumuz bitkide. Bitkide 4 doku olduğunu söyledik. Meristem doku, temel doku, iletim doku ve örtü doku olarak. Meristem doku bitkide kısaca büyümeyi sağlayan, enine ve boyuna büyümeyi sağlayan doku olduğunu söyleyebiliriz. Temel doku ise isminden de anlaşıldığı üzere bitkide boşlukları dolduran, en temel işlevleri gerçekleştiren, farklı dokuları birbirine bağlayan bir doku olduğunu söyleyebiliriz. Birçok farklı hücre tipi görebiliyoruz o yüzden temel dokuda. Bitkinin karakteristik bir bitki hücresi diye ifade edebileceğimiz bitki hücresi olarak bizim sorularda genelde karşımıza çıkıp da sorulan tip hücreleri de burada rastlıyoruz. Karakteristik bitki hücrelerini burada görebiliriz. Temel doku 3 farklı başlık altında inceliyoruz. Parankima hücreleri, kollenkima hücreleri ve sklerenkima hücreleri olarak 3 farklı başlıktan bahsedeceğiz ki temel dokunun temeli de diyebileceğimiz doku parankima dokudur. Yani aslında temel dokuya bu özelliği veren dokunun parankima olduğunu söyleyebiliriz. Kollenkima ve sklerenkima ise daha çok desteklik ağırlıklı, yani temel dokunun tam manasıyla karşılığı sayılamayacak dokular ama parankima doku tam olarak temel doku diye ifade edebileceğimiz dokular. Nerede bulunuyor? Zaten bulunduğu yere baktığımız zaman asıl temel doku diye ifade ettiğimiz şeyin parankima olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü bütün organlarda bulunduğunu görüyoruz. Parankima hücreleri meristem dokudan meydana gelmiş, normalde bölünme özelliğini kaybetmiş artık. Yani görevi bölünme olmayan genelde genç hücrelerden oluşuyor. Canlı, İnce çeperli, bol sitoplazmalı ve az sayıda kofulu olan hücreler. Yani bu saydığımız özellikler hangi hücre grubuna ait? Genç bitki hücresi grubuna ait. Dolayısıyla parankima hücreleri genelde genç bitki hücrelerinden oluşan bir dokudur. Ve bölünme özelliği olmadığını söyledik bunun normalde. Fakat parankima doku bakıyoruz ki bir bölgede eğer yaralanma meydana geldi ise bazen hormonların etkisiyle bölünme özelliği kazanıp ne yapabiliyor? O bölgeyi onarabiliyor. Parankima dokusunun bölünme özelliği kazanması normal bir durum değildir. Yani sürekli gerçekleşen bir durum değildir. Ancak ya da yaralanma ya da zedelenme gibi durumlar sırasında karşımıza çıkabilir böyle bir durum diyoruz. Parankima dokusu dediğimiz gibi boşlukları dolduran, organların etrafını saran bitkide en temel olan özümleme olaylarının, karbondioksit özümlemesi özellikle de bunun gerçekleştiği, depo olayının gerçekleştiği, iletimin gerçekleştiği, bazı bitkiler için belki özel bir durum ama gazların depo edildiği bir doku olduğunu söyleyebiliriz parankimanın. Birçok farklı özelliği var. Bunlardan bahsedeceğiz. İlk bakacağımız özümleme parankiması isminden de anlaşıldığı üzere bitkideki en temel özümleme olayını gerçekleştiren parankima. Bitkide birçok farklı özümleme gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Yapım reaksiyonu olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunların en önemlisi nedir? Karbondioksit özümlemesi. Karbondioksit özümlemesi ne demek? Fotosentez demek. Yani özümleme parankiması bitkide fotosentezin gerçekleştiği dokudur diyoruz. Fotosentez deyince de aklımıza ilk gelen yapı nedir? Aklımıza ilk gelen yapı yapraklardır. Dolayısıyla tüm bitkilerin yapraklarında özümleme parankiması olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra otsu bitkilere özel bir durum belki gövdeleri yeşil olduğu için otsu bitkilerde yeşil gövdeye sahip olduklarından bunların gövdelerinde de fotosentez olduğunu söyleyebiliriz. Belki odunsu bitkilerin yeni oluşan dalları, filizleri buralarda olduğunu söyleyebiliriz. Ve bir de olgunlaşmamış meyvelerde de bazen fotosentez olduğunu söyleyebiliriz. Bizim belki hepimizin en iyi bileceği örnek buna yeşil domates örneği verilebilir. Domates bir meyve ve bu yeşil olması fotosentez gerçekleştirdiği anlamına geliyor. Daha sonra olgunlaşıp kırmızı hale geliyor. Bu hücrelerin fotosentez yaptığına göre en bol hangi organel taşımalarını bekleriz? Kloroplast organel taşımalarını bekleriz. Çünkü fotosentezin yapıldığı organel ökaryot canlılarda mutlaka kloroplasttır diyoruz. Özümleme parankiması palizat ve sünger olarak iki kısımda inceleniyor. Palizat ve sünger parankimalarını en bol fotosentezin yapıldığı yere bakacak olursak Yaprağı şu şekilde görüyoruz. Burada şekilde gördüğümüz yapı bir yaprağın enine kesiti. Bizi burada özellikle ilgilendiren kısım üst epidermis ve alt epidermis arasında kalan şu kısım. Tabi diğer kısımlardan da bahsedeceğiz ama daha sonra bahsedeceğiz. Biz bu kısma ne isim veriyoruz? Buraya yaprağın mezofil tabakası diyoruz. Mezofil tabakasında neler var? Biraz önce bahsettiğimiz özümleme parankimasına ait iki tip hücre görüyoruz. Nedir bunlar? Palizat parankiması ve sünger parankiması. Yani bitkide fotosentez olayı yaprakta en yoğun yapıldığı yer, yaprakta gerçekleştiği yer neresidir denildiğinde vereceğimiz cevap yaprağın ve mezofil tabakası olacaktır. Biraz daha yakından bakacak olursak olaya, palizat parankimalarının yaprağın üst kısmında olduğu ve dikkat ederseniz sık dizilimli olduğu, hücreler arası boşluk neredeyse yok denecek kadar az olduğunu görüyoruz. Sünger parankiması hücrelerinin ise belli bir düzgün şekillerinin olmadığı, büyük hücre boşlukları hücreler arası büyük boşluklar oluşturduğunu görüyoruz ki burada bir fark ortaya çıkıyor. Nedir o fark? Palizat parankimasında sünger parankimasına göre fotosentez hızı daha yüksektir diyoruz. Neden? Çünkü palizat parankiması yaprağın üstünden gelen ışığın çoğusunu emerek sünger parankimasına daha az ışık gitmesine sebep olmaktadır ki ışık fotosentezdeki en temel unsur ve bir de kendisindeki kloroplast sayısı, yani palizat parankimasındaki kloroplast sayısı sünger parankimasına göre daha fazladır. Dolayısıyla palizat parankimasında süngere göre daha fazla fotosentez olduğunu söylüyoruz. Sünger parankimasının bir diğer özelliği olarak şunu söyleyebiliriz fotosentez yapmasının yanı sıra bulundurduğu boşluklarda karbondioksit depolaması yaparak fotosenteze yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Bu boşlukları bulundurup fotosentez için karbondioksiti depo etmek belki sünger parankimasının asli görevi değil ama sonuçta böyle de bir takviyesi söz konusudur diyebiliriz. Burada özellikle de stomalara, yani gözeneklere yakın bölgelerdeki boşlukların daha büyük olduğunu görüyoruz sünger parankimasında. Bu durumu palizat parankiması için söyleyemiyoruz. Palizat fotosentezin en yoğun gerçekleştiği yerdir diyoruz.